Lesson 24. Unite.
Türkçe, birleşmek.
Example: The two teams united for the project.
Türkçe çeviri, iki takım proje için birleşti. Block. Türkçe, blok, engellemek.
Example: A car is blocking the road.
Türkçe çeviri, bir araba yolu kapatıyor.
Bury.
Türkçe, gömmek.
Example: They buried the treasure in the sand.
Türkçe çeviri, onlar hazineyi kuma gömdü. Cheer. Türkçe, neşelendirmek, tezahürat yapmak.
Example: The crowd cheered for the team.
Türkçe çeviri, kalabalık takıma tezahürat yaptı.
Complex.
Türkçe, karmaşık.
Example: The problem is very complex.
Türkçe çeviri, problem çok karmaşık. Critic. Türkçe, eleştirmen.
Example: The movie critic gave a good review.
Türkçe çeviri, film eleştirmeni iyi bir yorum yaptı.
Direction.
Türkçe, yön, talimat.
Example: Can you give me directions to the hotel?
Türkçe çeviri, bana otele giden yolu tarif edebilir misin?
Event.
Türkçe, etkinlik, olay.
Example: The school is planning a big event.
Türkçe çeviri, okul büyük bir etkinlik planlıyor.
Exercise.
Türkçe, egzersiz, alıştırma.
Example: Daily exercise is important for health.
Türkçe çeviri, günlük egzersiz sağlık için önemlidir.
Friendship.
Türkçe, arkadaşlık.
Example: True friendship lasts forever.
Türkçe çeviri, gerçek arkadaşlık sonsuza kadar sürer. Guide. Türkçe, rehber, yol göstermek.
Example: The tour guide showed us around the city.
Türkçe çeviri, tur rehberi bize şehri gezdirdi.
Lack.
Türkçe, eksiklik.
Example: He lacks confidence when speaking.
Türkçe çeviri, konuşurken özgüven eksikliği yaşıyor.
Perform.
Türkçe, sergilemek, yapmak.
Example: The singer will perform tonight.
Türkçe çeviri, şarkıcı bu gece sahne alacak.
Pressure.
Türkçe, baskı, basınç.
Example: He feels a lot of pressure at work.
Türkçe çeviri, işte çok fazla baskı hissediyor.
Probably.
Türkçe, muhtemelen.
Example, it will probably rain tomorrow.
Türkçe çeviri, yarın muhtemelen yağmur yağacak.
Public.
Türkçe, halka açık, kamu.
Example, the park is open to the public.
Türkçe çeviri, park halka açıktır.
Smart.
Türkçe, akıllı.
Example, she is a very smart student.
Türkçe çeviri, o, çok akıllı bir öğrencidir.
Strike.
Türkçe, grev, vurmak.
Example, the workers went on strike.
Türkçe çeviri, işçiler greve gitti.
Support.
Türkçe, desteklemek.
Example, my family supports me in everything.
Türkçe çeviri, ailem her konuda beni destekliyor.
Term.
Türkçe, dönem, terim.
Example, the school term starts next week.
Türkçe çeviri, okul dönemi gelecek hafta başlıyor.
This video made by Online English.